dostlar necəsiniz dostlar Bugün size Niye gece video Atmışam demiştim ki son Ata dostlar yani bugün Dostlar demiştim ki Eee Kafa 2 videomu e, çekmiştim Dostlar bu vi videonu çekenden sonra demiştim ki 10 gün 10 bakışı keçsə Veyahut 10 bakışı çıksa Tezi kafa 2 videosu gelir ve dostlar e, gördüğünüz gibi 11 görüntüleme var burada. Dostlar, bu bu videoya da like atabilirsiniz. Ama ben bugün size işte tam e, 11 görüntüleme diye video atmak istiyordum. E, dostlar video atmak istiyordum ama oyuna girdim. Kafa top 2'ye. Uygulamayı tekrar aç. Açtım tekrar. Uygulamayı kapat. Ondan sonra yine girem. Açmır. Dostlar bu sebebi bilmirəm nədir. Düzün desem dostlar bunun sebebi niyetçe bilmirəm. Ama dostlar kafı topu 2'ye daha girmeye olmur. Uygulama durdu deyir. Kafı topu 2'ni kimse durdurub. Kafı topu 2 kapat deyir. Oyuna girmeye olmur dostlar. Ona göre ben size video atabilirim. Dostlar ne vaxt kafı topu 2'ye gözlerim onu size video atabilirim. Artık dostlar kafı topu 2'ye girmeye olmur gördüğünüz buradaki üç tane video boşa gidip yani bu öyle miydi Yani ki dostlar, niye böyle şey Dostlar yani ki daha girmeyi olmuyor. yerine bak ne vakit girmek olsa ben onda size video atacağım. Video paylaşacağım YouTube'a. Yani o oturup gözlemeyin de yani. Mə kanalıma baxa-baxa mən də nəhs video atacağam. Dostlar, yəni Kafetopi-nə vaxt açılsa mən onda video ataram sizə. İndi göstərim də sizə. Nağçılar bilmərəm dostlar, yəni gördüyünüz kimi uygulamayı təkrarlayışdırıram, açmır, uygulamayı kapat deyir. Yəni dostlar, mən bu haqqında açıqlama vermək istəyirəm. Eə, açıqlamadır dostlar, yəni bunu gördüyünüz kimi mə kanalım var, videolarım. Amma açılmır dostlar. Nə yəni, internetdə var, hər şeydə var, amma uygulamaya qapat deyir. Niyə bilmirəm dostlar. Bir də ki dostlar, 11 abunə idi, ona düşdü. Onda tezən dedim ki, qaldıraq ə, yenə 11 abunəyə də keçəyəm, bu düşdü dostlar. Bu səfər 9 abunəyə dostlar. Bu inşallah tezliklə qaldırarax. Dedim ki, dostlar, nə vaxt kafe topiki açılar məndə də sizə video yətərəm dostlar. Hələ indi video atmaq istəyirdim. Ee, ama gördüğünüz gibi göstereyim size. Diye burada göstereyim. diye. Size gördüğünüz gibi burada kafa top 2 var. Şimdi girerim ona. Göster. Gördüğünüz gibi burada uygulamaya kapat. Ben tezden yine girmeye çalışıram. Dostlar yani çıxır gördüğünüz kimi Girmiyor. Hani son videomda gördüğünüz gibi kafadaki video atmıştım. Ondan sonra bir tane short, short videosu atmışım. O hiç. Özellikle gidip köhne videolarıma da like atabilirsiniz. Çok sağ olun dostlar. Ama dediğim gibi abone olmayı, abone olmayı kaldırırlar inşallah tezlikle. Ben yani de kalkmak istedim de dostlar YouTube'da. demişdim ki, dostlar, Grand Theft Auto oyunu 5 layiqca tələsin çəkəcəm, dostlar 3 layiqdə qalıb elə. Nəysə dostlar, dostlar son atdığım videonu görürsüz, bir gün öncə. Dostlar, yəni daha yoxdur da. Kapa top ekyə girmək olmur. İstəsə bir də göstərim. Qısa gördüyünüz kimi kapa top ekyə girməy olmur. Uykulamağa qapatdıram ona görə. Yəni gedib YouTube-da yəşəyəm ki, dostlar Kafa topu ikiye niye girmek olmuyor? Yani kele bir mermet gelmeyecek. Kafa topu gözlüğün dostu hemen yazın. Dostlar gördüğünüz gibi burada ne var? İnceleyeceğiz abi. Oldu yine kafa topu iki durduruldu atası. Kaşlar. Şimdi dostlar hemen bu videoya bakayım uygulayacağım. Mesela videonu sakladı, saklamıştım. Şimdi bu videoya bakayım dostlar. Ondan sonra elleyeceğim görüm. Ben de alınırsa KavoTop 2'ye girip video çekerim dostlar sizin için. Dostlar devam ediyorum dostlar. Olan videosuna baktım. Ya dostlar dedi ki buradan size baştan girip Buradan dostlar ayarlara girirsiniz. burada uygulamalar var diyor. Uygulamalara girdikten sonra buradan KavoTop 2'yi taparsınız. Kafa topu yeni taparsınız diye dostlar. Kafa topu Dostlar kafa topu yeni sonra durmaya zorla diyorsunuz. Ee, zorla durdurursanız sağlı davranabilir. Dostlar ben de böyle değil ama oğlan. Tamam diyorum. Depolama. Ondan sonra buradan dostlar. Ee, depolama gelmeldi. Veri kullanılır. Ha? Toplam al, kapan veriler sinesi veri kullan. Üstüne bu da depolama gelir. Depolamaya gidip ön pleyi temizlediysen veriler temizlediysen Amma sən dostlar mən bir yaxq elədim girmədi. Hə, dostlar yenə girməyirsə olsun. Ha dostlar, gördüyünüz kimi girmədə dostlar, yəni. Dostlar, indi videonu saxlayım. Bir başqa videonu saxlamayım dostlar, ya da bugünkü videomuz bunun haqqında idi. Kaf topik yenəcə nice, elədimsə girməyə olmur. Uykulandı durub. kimse durdurup uygulamanı bilmirəm niye belədir. Dostlar yani onu deyim ki size e, oyuna girmək olmur da dostlar. Ne, ne, kadar çalışıram oyuna girmir. O zeki dostlar kanalıma abone ol, like atın. E, video yayınlayacağım bu videonun. Bu video sonra çalışacağım ki kafası pekini düzeltirim. Ne vaxt düzeltebilsem Yani oyuna girə Yani bu sabah girmişəm de yani oyuna. Gün ortaya kim oyunda olmuşum dostlar. İndi oyuna girmeyi bilmiyorum. Düzeltebilsem bileceğim dostlar. Düzeltebilmesem dostlar. Başka video çekeyim gerek. Başka oyunlar hakkında videolar çekeyim. Bilmiyorum dostlar. Ama inşallah dostlar düzelir. Çünkü bizim bilirsiniz ki konseptimiz var. Bu da Kavitop 2 hakkında da. Artık Kavitop 2 hakkında videolar çekerim. Evvel karşı videolar çekerdim. Gördüm ki onlar uygunsuz. Ona göre... Ee, Kafa topi 2 videolar Bu Kafa topi 2'ye de indi girmeyi olmur bu uygulamaya. Bilmiyorum dostlar niye girmeyi olmur. Dostlar yani bu dünkü videomuz bu kadar olsun. Düzeltebilsem yani. Gireceğim dostlar size de göstereceğim. Sağ olun dostlar. Sağ olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.